Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Temmuz ayı enflasyonuna ilişkin raporunu yayınladı. Raporda yıllık enflasyonun tüm ana gruplarda gerilediği ifade edildi. Raporda tüketici fiyatlarının Temmuz ayında %3,23 oranında yükselirken yıllık enflasyon 9,82 puanla azalışla %61,78 seviyesine gerilediği belirtildi. Yıllık enflasyon yüksek bazında etkisiyle tüm ana gruplarda düşüş sergilemiştir. Değerlendirmesinde bulunan Merkez Bankası raporunda aylık fiyat artışı ise önceki aya kıyasla güçlenmiş, söz konusu gelişmede maktu vergi güncellemeleriyle yönetilen ve yönlendirilen kalemlerdeki fiyat artışlarının etkisi belirgin olmuştur. Nitekim enerji grubu mesken elektrik tarifelerinde yapılan artış ile akaryakıt ve tüp gazdaki otomatik vergi düzenlemesini takiben yüksek fiyat artışıyla Temmuz ayında öne çıkmıştır denildi. Raporda gıda grubunda aylık enflasyon yataya yakın seyrederken mevsimsel ortalamaların üzerinde artış sergileyen taze meyve ve sebze fiyatları daha olumlu bir görünümün önüne geçmiştir. Hizmet grubunda aylık fiyat artışı güçlü seyrini korumuş, alt gruplar genelinde fiyat artışlarının yükseldiği izlenmiştir. Diğer taraftan temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam etmiştir. Kur ve iç talep gelişmelerini takiben dayanıklı mal fiyatları ılımlı bir şekilde yükselmiş, mobilya fiyatlarındaki gerileme dikkat çekmiştir ifadeleri yer aldı. Raporda aylık üretici enflasyonu enerji grubu kaynaklı olarak artarken yıllık üretici enflasyonu yüksek baz etkisiyle önemli ölçüde gerilemiştir. Bu görünümün altında mevsimlikten arındırılmış verilerle B ve C göstergelerinin aylık artış oranları önceki aya kıyasla sınırlı bir şekilde yükselirken ikinci çeyrek ortalamasının altında kalmış, çekirdek göstergelerin yıllık enflasyonları gerilemiştir denildi.